Arkadaşlar merhabalar. Rehber öğretmen İskan Aydeniz. Bugün sizinle beraber Y K S sınavıyla ilgili üç haftalık süre zarfı içerisinde yapılması gereken çalışmalarla ilgili bir takım bilgilendirmelerde bulunacağım. Sizler için minik bir video hazırladık. Bundan sonraki süreçlerde çalışmalarımızı nasıl yönlendirmemiz gerektiğini, bundan sonraki süreçlerde çalışmalarımızı nasıl planlanması gerektiğiyle ilgili çok minik bir çalışmadır. Hepinizin minik de olsa bir kaygının içinde olduğunun farkında ve bilincindeyiz. Değerli arkadaşlarımız, bugüne kadarki çalışmalarınız ile bundan sonraki çalışmalarınızın kendi içinde bir takım farklılıkların olması kaçınılmazdır. Şimdiye kadar yapmış olduğumuz çalışmalarınız daha çok kaynak bitirme üzerine iken, yani soru bankası bitirme üzerine iken arkadaşlar, bundan sonraki süreçlerde artık çalışmalarımızı daha çok deneme eksenli yapmanın vakti geldi. Değerli arkadaşlar, sizlerle madde madde bundan sonra Y K S hazırlık sürecinde yapılması gerekenleri anlatacağım. Değerli arkadaşlarım, bir. Deneme sınavları ile kesinlikle çalışmalarınızı yönlendirmelisiniz. Bu bizim için çok önemlidir değerli arkadaşlarımız. Çünkü bundan sonraki süreçlerde artık deneme sınavları ile bütün çalışmalarınızı yönlendirmeli, deneme sınavları ile eksiklerinizi ortaya çıkartmalısınız. Değerli arkadaşlarım, iki. Deneme sınavlarınızı optikli olarak çözmelisiniz. Bundan kastım nedir değerli arkadaşlarım? Bundan kastım şudur. Yani deneme sınavlarımızın gerçek sınav formatına uyumlu olması açısından yapmış olduğumuz deneme sınavlarının hepsinin optikli olması bizler için arkadaşlar çok önemlidir. Çünkü optiksiz yapılan deneme sınavlarında ciddi bir takım sıkıntılarla karşı karşıya kalabilme ihtimali yüksektir değerli arkadaşlarımız. üç. Deneme sınavı sonucunda eksik olduğunuz konuları belirlemelisiniz. Bakın arkadaşlar, şu çok önemlidir. Yapılan deneme sınavlarının bize bir şey katabilmesi açısından öncelikle şunu yapmak gerekiyor. Deneme sınavımızı çözdük.
Deneme sınavımızı çözdükten sonra değerli arkadaşlarımız yapamadığımız, dikkatsizlikten, bilgisizlikten ya da başka bir etmenden dolayı yapamadığımız konuların, yapamadığımız soruları biz ortaya çıkarttık. Bu bize neyi gösterdi? Bu bize arkadaşlar eksik olduğumuz konuları gösterdi. Dördüncüsü arkadaşlar bizim için çok önemli. Dört, eksik olduğum konuların tekrarını yapıp eksik olduğunuz konu başlıklarıyla ilgili birer ders test çözmenizin sizler açısından doğru ve sağlıklı bir şey olduğuna inanmaktayım. Bir daha söylüyorum arkadaşlar, bu bizim için çok önemlidir. <laughs> Deneme sınavlarının bize sağlıklı ve doğru bir şey katabilmesi için arkadaşlar şunu yapmak gerekiyor. Deneme sınavını çözdüm. Deneme sınavımı analiz ettim. Deneme sınavımı analiz ettikten sonra neden dolayı yanlış yaptığımı ortaya çıkarttım. Eksik olduğum konuları belirledim. O konularla ilgili birer test çözdüm. beş. Çözmüş, çözmüş olduğunuz deneme sınavları sonucunda yapılmayan soruların çözdürülüp bu soruların mantığının öğrenilmesi çok önemlidir. Deneme sınavlarının bize bir şeyler katabilmesi açısından arkadaşlar lütfen bunları yapınız. Çoğu arkadaştan bize <clears throat> şu tarz sorular geliyor. Ben çok deneme çözüyorum. Hatta kimi arkadaşlarımız bir, iki, üç tane deneme sınavı çözüyorum ama netlerinde bir artış yok. Herhangi bir öğrencinin çözmüş olduğu deneme sınavlarından sonra netlerinde bir artışın olabilmesi için arkadaşlar bir daha vurgulamakta fayda duyuyorum arkadaşlar. Yapamadığı, çözemediği, dikkatsizlikten ya da başka bir etmenden dolayı yapamadığı soruların kesinlikle ve kesinlikle mantıklarını öğrenmeli. Eğer öğrenci arkadaşlarınız bunun mantıklarını öğrenmezse deneme sınavlarının onlara herhangi bir katkısı kesinlikle ve kesinlikle olmayacaktır. Altı, derslerin sözel olarak belirli aralıklarla tekrarı çok önemlidir biz, bizler için. Yani sizler derslerinizi belirli aralıklarla tekrar etmelisiniz. Bu da programımızın bir parçasında olmalı değerli arkadaşlarım. Günlük kaç deneme çözmen gerektiğini rehber öğretmeninle beraber planlamalısın. Değerli arkadaşlarım, bunu şundan dolayı yapıyoruz. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Her bir öğrencinin bu sınavla ilgili hedefleri birbirinden farklıdır. İlk yüz bini hedefleyen, ilk iki yüz bini hedefleyen, ilk elli bini hedefleyen, ilk yirmi bini hedefleyen, ilk beş bini hedefleyen, ilk bini hedefleyen arkadaşlarımız elbette vardır. Değerli arkadaşlarım, Günlük kaç deneme çözmen gerektiğiyle ilgili planlamayı yaparken az önce de vurgulamış olduğum gibi rehber öğretmeninle beraber bu planlamayı yaptığında çok daha sağlıklı ve doğru bir hedefe doğru ilerleyeceksin. Bir tane deneme sınavı çözdürdüğümüz öğrenci arkadaşlarımız mevcuttur. İki tane deneme sınavı çözdürdüğümüz öğrenci arkadaşlarımız mevcuttur. Ama şunu kesinlikle ve kesinlikle yapmalısınız arkadaşlarım. Eksiklerinize bağlantılı olarak deneme sınavlarıyla bu süreci arkadaşlar yürütmenin kendi içinde çok daha doğru, çok daha anlamlı olduğunu bilmenizi isterim. sekiz. Sınav taktiğini belirginleştirmelisin. Değerli arkadaşlarım, bu şu anlamda bizim için çok önemlidir. Sınav taktiğini siz belirginleştirdiğinizde özellikle T Y T sınavı açısından çok önemli bir yere sahiptir. Ben hangi alandan başlamalıyım? Hangi alandan devam etmeliyim? Hangi alan ile ben sınavımı bitirmeliyim? Sınav soruları sert, zor ve farklı çıktığında buna karşı tepkim ne olacaktır arkadaşlar? sekizinci madde bizim için çok önemlidir. Sınav taktiği ile ilgili eğer herhangi bir sıkıntı çıkmaz ise arkadaşlar önümüzdeki hafta bununla ilgili de bir çekim yapacağımı bilmenizi isterim. sekizinci madde, yani sınav taktiğinin belirginleşmesi, sınav taktiğinin belli olması sınav açısından çok önemli bir husustur. Değerli arkadaşlarım, dokuz. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan tekrar testlerini lütfen ve lütfen çözünüz. Değerli arkadaşlarım, Milli Eğitim Bakanlığı'nın farklı platformlarda yayınlamış olduğu bir takım sorular mevcuttur. Milli Eğitim Bakanlığı'nın son dönemlerde yayınlamış olduğu dört tane tekrar soruları vardı. Bu tekrarlardan arkadaşlar ikincileri, üçü ve dördü çözmeniz sizler açısından çok büyük bir yapıdır. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu iki, üç ve dört nolu tekrar testlerini çözün. O soruların soru mantıklarını öğrenin. Onlar sizlere çok şey katacaktır. Değerli arkadaşlarım, şimdi söyleyeceğim başlık sizler açısından çok farklı olabilir ama benim açımdan çok önemlidir. onuncu maddem şudur. Son on yılın, sekiz yılın, beş yılın, dört yılın çıkmış sınav sorularını çözmelisiniz diyen kişilerden, rehber öğretmenlerden lütfen uzaklaşın.
Evet evet, yanlış duymadınız. Evet, bir daha söylüyorum. Söylediğim şeyi yanlış duymadınız. Size son on yılın, son sekiz yılın, son beş yılın çıkmış sınav sorularını çözün diyen kişilerden lütfen ve lütfen uzaklaşın. Nedeni de şudur değerli arkadaşlarım. Girmiş olduğunuz sınav kendi içinde farklı bir yapı barındıran bir sınavdır. Değerli arkadaşlarımız, bugün girmiş olduğumuz sınav T Y T ve A Y T olarak ifade ettiğimiz bir sınavdır. Bu sınavın ömrü bu yılla beraber üç yıllıktır. Yani Y K S sınavı olarak ifade ettiğimiz sınavın ömrü arkadaşlarım üç yıllıktır. Çünkü üç yıllık bir sınavdır gireceğimiz sınav. İkinci çünküm de arkadaşlar şudur. T Y T ve A Y T sınavının sorularının yapısal özellikleriyle T Y T A Y T sınavının yapısal sor-, yapısı ile T Y T ve A Y T sorularının soruluş tarzı ile eski sınav olarak ifade ettiğimiz Y G S ve L Y S sınavının kendi içindeki sorularının formatları ve yapıları birbirinden farklıdır. Bundan dolayı çözmemelisiniz. Değerli arkadaşlarım, bir diğer çünküm de şudur. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından son on yıl içerisinde lise müfredatında çok köklü bir takım değişimler meydana geldi. Müfredat çok ciddi bir şekilde değişti. Örneğin bu yıl felsefe soruları olarak ifade ettiğimiz sorular sadece ve sadece bu yılki on birinci sınıfın müfredatından sorulacak ve bu müfredat ilk kez arkadaşlar bu yıl sorulacak değerli arkadaşlarım. Bu gerekçelerden dolayı değerli arkadaşlarım sizlerden şunu rica ediyorum. Lütfen ve lütfen çıkmış sınav soruları çözdüğünüzde temel parametremiz şu olacaktır. Benim sizden istediğim şudur. Son iki yılın T Y T ve A Y T sınav sorularını çözmeniz. Bunun yanında arkadaşlar maksimum yapacağınız şey arkadaşlar bundan bir önceki yıl yani son üç yılın sınav sorularını çözdüğünüzde bizler için yeterli bir şey olacaktır. Hele hele ki bu yıl Milli Eğitim Bakanlığı tarafından da yayınlanan ve bizim pandemi süreci olarak ifade ettiğimiz bu süreçten dolayı değerli arkadaşlarım on ikinci sınıf konularının sınavda sorulmayacak olmasından dolayı, yani matematikteki limittir, türevdir, integraldir, işte fizikteki <coughs> mekanik ve sonrası, Biyolojideki bitki konusudur. Kimyadaki organik, edebiyatı ve diğer konuları hiç detaylı girmeden söyleyeyim. Arkadaşlar bu konuların olmaması ve kendi içinde geçmiş yıldaki sınav sorularını çözmemeniz için arkadaşlar benim nezdimde yeterli bir kriterdir. Ama şunu yapabiliriz. Geçmiş yıllarda Ö S Y M nasıl sormuş? Ö S Y M ne yapmış? Ö S Y M'nin soru sorma taktiği formatı nedir? Bunu öğrenmek için elbette tabii ki geçmiş yıllardaki sınav sorularına bakın. Ama bunları daha çok tekrarlarınız için kullanırsanız çok daha doğru ve anlamlı olacaktır. Daha farklı bir çalışmada buluşmak üzere. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum.